Beynimiz ne kadar gençse biz o kadar genç miyiz? Beyin yaşlanır mı?
Beyin tabii ki yaşlanır.
O kadar acı söylediniz ki şimdi. <laughs>
Beyin tabii ki yaşlanır. Çünkü vücudumuzun her dokusu, her hücresi yaşlanacağına göre beyin hücresi de yaşlanacaktır.
Nasıl anlarız yaşlandığını beynimizin?
En basit anlamda unutarak.
Öyle demeyin çünkü yirmi yaşında, otuz yaşında, kırk unutmayan var mı bilmiyorum. Her unutkanlık beyin yaşlanması mıdır?
Tabii ki her unutkanlık beyin yaşlanması değildir. Hepimiz unutabiliriz. Hepimiz anahtarımızı nereye koyduk onu bulmakta zorluk çekebiliriz. Veya yanlışlıkla buzdolabına başka bir şey de koyabiliriz. Ama mühim olan olay özellikle yakın döneme ait eğer bir unutkanlık var ise, örneğin aynı konuyu tekrar tekrar sorup aldığınız cevapları unutup yine soruyorsanız veya aynı konuyu tekrar tekrar aynı kişiye anlatıyorsanız o zaman beyinde bazı sıkıntıların olduğunu söylemek mümkündür.
Bu bize Alzheimer olarak bildiğimiz ve yaşlanınca kaçınılmaz hale mi geliyor dediğimiz bir hastalığı da çağrıştırıyor.
Aynen efendim. Şöyle diyelim, Alzheimer'den ziyade demans, yani halk e, diliyle bunama olduğunu gösterir.
Bunama.
Alzheimer bunama yapan en önemli nedenlerden biridir. Ve işin e, enteresan yönü, yaş oranı arttıkça unutkanlık oranı artacak demektir. Ancak eldeki bazı imkanlarla unutkanlığı kısmen de olsa frenlemek, yani beyni genç tutmanın da bazı yolları vardır.
Peki şimdi demin söylediğinizde içim rahatladı. Hani dediniz ya tekrar tekrar aynı şeyleri anlatmak. Çok şükür orada değiliz ama yani günlük yaşamda o kadar yoğun yaşıyoruz ve o kadar çok şey görüyoruz ki mesela insanların isimleri hakikaten çok kayboluyor.
Evet.
Yani nasıl mesela bir şeyden bahsedeceğiz, bir filmden bahsedeceğiz. Hiçbir şey yok ama hepsi çok gözümüzün önünde. Ya da bir yakın insandan bahsedeceğiz aynı şekilde. Ya da birini görüyorsunuz ismi yok. Yani bunlar herhangi bir problem mi yoksa bunlar gerçekten yaşamın getirdiği bir yorgunluk mu?
Bunlar yorgunluk diyebiliriz. Eğer bir süre sonra hatırlıyorsanız sorun yok demektir. Ama şöyle düşünün, beyin bir bilgisayar gibi bir hafızası var, bir kapasitesi var. Bu kapasite herkesten farklı olabilir. Yani sizin beyninizin kapasitesi, benim beynimin kapasitesi tamamen farklı olabilir. O nedenle bazı insanların hafızası daha güçlüdür, bazılarının biraz daha az olabilir. Ama her unutkanlığın bunama olmadığının altını çizelim. Unutkanlığı yapabilecek çok çeşitli nedenler vardır. Örneğin bazı vitamin eksikliklerinden, bazı hormon bozukluklarına, örneğin tiroid eksikliğine, hipotiroidiye kadar çok çeşitli nedenler vardır. O nedenle bunama teşhisi, demans teşhisi koymadan önce mutlaka bazı testlerin yapılması, özellikle kognitif test dediğimiz bilişsel testlerle bir kişide unutkanlık olup olmadığını ve özellikle yakın hafızaya yönelik testlerin yapılması gerekmektedir.
Demek ki beynin yaşlandığını ilk olarak anlatan şey bize unutkanlıklarımız.